Bazı günler her şeyin çok iyi gideceğini hissederek uyanırsınız ve öyle de olur. Fakat gün boyu inceden inceye saçma sapan bir baş ağrısı tutar ya. S.T.A.L.K.E.R iki incelemesine hoş geldiniz. G S C Game World'un bin bir zorlukla nihayet piyasaya sürmeyi başardığı oyunu bir süredir oynuyordum. Uzun süredir de bekliyordum. İlk oyun beni adeta büyülemiş fakat ne Call of Pripyat ne de Clear Sky'da o tadı bulamamıştım. Bölgenin, zone artık Türkçe olduğu için bölge diyeceğim, uğursuz atmosferi, garabet mutantlar ve daha da kötüsü kötü kalpli ve veya fanatik insanlar, Stalker'ın evrenini daha ilk görüşten sevmiştim. Şimdi ise yeni oyunla daha da derine dalıyor ve bölgenin biz yokken neler yaşadığını öğreniyoruz. Bütün ayrıntılara tek tek girmeden önce oyunda geçirdiğim otuz saatin ardından bende bıraktığı genel intibadan bahsetmek istiyorum. S.T.A.L.K.E.R ikiyi oynarken her bölümde, her aşamada, oyunu her açtığımda şu hatalar olmasa diyerek bu oyunun hatasız bir versiyonunu düşünmeye başladım. İşte kafamın içindeki sürümü buydu. Çünkü oyunda irili ufaklı bir yığın hata var ve nereye kaçarsanız kaçın peşinizi bırakmıyor. Hayır, optimizasyondan bahsetmiyorum. Bunlar yıllardır görmeyi özlediğimiz, eti ve kemiğiyle oyunu çökertmeyen ve bug olduğu belli olan buglardı. Oyunun ne denli zor süreçlerden geçtiğini biliyorum. Muhtemelen sizler de biliyorsunuz. S.T.A.L.K.E.R iki, içinde bulunduğumuz yirmi birinci yüzyılın felaketlerinin tamamından nasibini aldı. Bu nedenle ben de buglar veya sorunlar olmadan çalışan bir oyun görmeyi küçük bir ihtimal olarak tutmuştum. Ancak oynadığım sürüm özelinde, ki siz daha güncel bir versiyonunu oynayacaksınız, tahammül seviyemi aşan buglara denk geldim. Bunları S.T.A.L.K.E.R iki incelemesinin devamında etraflıca anlatacağım. İlk intiba böyleydi. Fakat bu kadar bug olmasına rağmen G S C Game World'un yeni oyununda beni kendisine hayran bırakan birçok detay bulunuyor. S.T.A.L.K.E.R ikinin konusu, emektar Stalker'ları tatmin edecek birçok detayı içerisinde barındırırken seriye taze bir başlangıç yapmak isteyenleri de ötelemiyor. Hiçbir bilginizin olmadığı durumlarda, diyaloglar sırasında anlatılanlar hakkında bilgi alabileceğiniz seçimlere yer verilmiş. Bunlar diyalog akışını ilerletmiyor, sadece o esnada anlatılandan koptuğunuzu hissederseniz detayları karşıdaki karakterden dinleyebiliyorsunuz. Eğer diğer oyunları daha önce oynadıysanız dinlemenize gerek kalmıyor. Buradaki tutumu sevdim. Zira Stalker'ın son oyunu çıkalı yıllar oldu. Yeni oyunda Skiff adındaki bir Stalker'la başlıyoruz. Oyunun hemen başında da bölgenin dışındaki evimizde bir artefakt ortaya çıkıp evi yaşanılamaz hale getiriyor. Zaten bölge denen altmış kilometre karelik uğursuz topraklara giriş vesilemiz de bu oluyor. Sonra hikaye boyunca bölgedeki fraksiyonlarla tanışıyor, öğreniyor ve aynı zamanda senaryo akışını sürdürüyoruz. Sürprizi bozmamak adına hiçbir hikaye detayını paylaşmayacağım. Ancak olay örgüsü farklı fraksiyonlarla etkileşime girerek verdiğimiz kararlar üzerinden ilerliyor ve birçok yerde dallara ayrılıyor. Hangisinden gitmek istediğimiz ise tamamen bize, yani oyuncuya kalıyor.
S.T.A.L.K.E.R ikinin anlatıda benimsediği formüle yabancı değiliz. Sizi bolca belanın içerisine sürükleyen, çeşit çeşit mutantın kucağına atan ve sağ çıkmanızı bekleyen görevler bulunuyor. Karakter elinden silahı bırakıp sinematik ara sahne başladığında ise bir oh çekiyorsunuz. Ayrıca yeni oyunda sinematiklerin sayısı ve kalitesi de önemli ölçüde artmış. Yine de gözüm daha fazlasını aramadı desem yalan söylemiş olurum. Aksiyonu yüksek sinematiklerle birlikte araya dramatik bazı sahneler ekleyip hikayeyi duygulardan oluşan bir hız trenine çevirmişler. Genel olarak oyunun senaryosunu, anlatı yöntemlerini ve görevlerini sevdiğimi söyleyebilirim. Bu arada oyunu en az üç kez farklı şekilde oynayabileceğiniz kadar dallanıp budaklanan bir olay örgüsü mevcut. Toplamda da dört farklı sonu var. Yani yeniden oynanabilirlik anlamında son derece verimli olduğunu belirteyim. İlk S.T.A.L.K.E.R oyununu ve diğer yan oyunları oynadıysanız bu oyunun oynanış döngüsünün zor olduğunu bilirsiniz. S.T.A.L.K.E.R ikide ölmek bir cezalandırma yöntemi olarak kullanılmamış, yeniden denemek ve öğrenmek için bazen defalarca kez ölmeniz gerekiyor. Bir çatışmada ölebilirsiniz, anomaliye girebilirsiniz, bir mutant tatsız bir sürpriz yapabilir. Belki de bir salınım sırasında saklanacak yer bulamazsınız. Bu dünya sizi öldürmeye çalışıyor. Canınızdan başka bir şeyi de kabul etmiyor. Ben otuz saat içerisinde otuzdan fazla kez öldüm. Serideki anomalileri ve mutantları tanıdığım için fena bir performans sergilemediğimi düşünüyorum. Her öldüğünüzde önünüze bir sayaç çıktığı için takip ederken de zorlanmayacaksınız. Ölüm sayacındaki değer yükseldikçe yükseliş hızı da düşüyor. Öğreniyorsunuz, bölgeyi tanıyorsunuz. Acemiliği üzerinizden atıyorsunuz. Günün sonunda oyunu ilk açtığımda bölgede dolaşma şeklim ve sonuncusu arasında ciddi bir fark vardı. Bunu bir dakikalık öğretici sekansı yapmadı, haritanın kendisi yaptı. Zaten açık dünyasına ayrıca bir paragraf açacağım fakat S.T.A.L.K.E.R ikinin zorluğu cezalandırıcı hissettirmiyor. Yani en azından ölüm sebebin bir bug değilse. Zira bazen bir bug yüzünden defalarca kez ölebiliyorsunuz. Bölgede güçlenmek ve adapte olabilmek için ise serinin imzası haline gelen artefaktlar yardımınıza yetişiyor. Bunlar anomaliler sonucu oluşan ve stalkerların uğruna can verdiği çeşitli gizemli nesneler. Her birinin farklı bir özelliği, artısı ve eksisi bulunuyor. Envanterinizdeki kemer bölmelerine yerleştirerek ayrıcalıklarından faydalanabiliyorsunuz. Yine de dikkatli olmazsanız sizi radyasyon ile zehirleyerek mezarınıza çiçek bırakmaya gelebilirler. O meşhur bölge, oyunun mağaralar ve yeraltı bölümleri dışarıda tutulduğunda altmış kilometre karelik alanı son yıllarda gördüğüm en güzel açık dünyaydı. G S C Game World'ün haritayı en ince detaylarına kadar ilmek ilmek işlemiş olduğunu deneyim etmek bana büyük Keyif verdi. Yıllar önce aynı durumu The Witcher üçte yaşamıştım. Açık dünyadaki her şeye özenle yaklaşılmış, en ince ayrıntısına kadar düşünülmüş ve her yere meraklı stalkerlar için ganimetler bırakılmış. Görev akışıyla hiç ilgisi olmayan ve sadece keşif için yapılmış bölgeler oyunun haritasının yaklaşık yüzde otuzunu oluşturuyor. Buraya merak duygunuz sizi yönlendirmedikten sonra gitmek için bir sebebiniz yok. G S C Game World de bu merak duygusunu ve sizi motive eden kaşif ruhunuzu nasıl ödüllendireceğini çözmüş. Açık dünyadaki hemen hemen her binanın içine girip çıkabiliyorsunuz. Aynı şekilde seneler önce orada devrilmiş bir otobüs, düşmüş bir helikopter veya herhangi bir kara aracı eğer içi görünüyorsa girilebilir durumda. Girilebiliyorsa illaki bir şeyler çıkıyordur diye düşünüp daldığım hiçbir yerden eli boş dönmedim. Açık dünyanın katmanlı oluşunu da çok beğendim. Uçurumun dibinde dolanırken küçük bir delik görüp oradan girip neler olduğunu keşfettikten sonra o mağaranın diğer ucu çok başka bir yere açılabiliyor. Eğer orada bir görev varsa ve siz görevi almadan gittiyseniz kazara bir yan görev bitirebiliyorsunuz. Yani bölge hem estetik olarak hem de işlevsellik açısından çok güzel tasarlanmış. Oynarken her karışını gezip her yeri keşfetmek istedim. S.T.A.L.K.E.R ikide çıkış öncesi vurgulanan ve benim en çok dikkatimi çeken özelliklerden birisi gelişmiş yapay zeka sistemleriydi. Yani grup halinde avlanan mutantlar ve insan düşmanların savaşlardaki tepkileri konusunda yüksek beklentilerle girdim. Gördüğüm şeyden de son derece memnun kaldım. Çünkü bu oyundaki yapay zeka her çatışmada kendisini taze tutuyor ve oyunda aksiyona girmek için bir motivasyona dönüşüyor. İnsan düşmanlar sizinle çatışırken etrafınızı sarmaya, baskı ateşi aldıklarında öylece dikilmek yerine bir yerlere saklanmaya ve el bombalarıyla sizi saklandığınız yerden çıkartmaya çalışıyorlar. Bu da gizli gizli gidip önce birkaçını indirmediğiniz durumlarda çok stresli bir çatışmaya sürükleneceğiniz anlamına geliyor. Mutantlara geldiğimizde ise her mutant nevi şahsına münhasır bir savaş taktiği kullanıyor. Mesela önceki oyunlarda da bulunan kan emiciler size saldırana kadar bir süre görünmez şekilde dolanıyorlar. Belli belirsiz silüetlerini veya ayak seslerini takip ederek yerlerini tespit edebiliyorsunuz. Görünmez olduklarında göremeyeceğiniz bir noktaya kaybolup başka bir alternatifleri varsa buradan geliyorlar. Yani tahmin edilebilirlikleri oldukça düşük. Bu da onları tehlikeli kılıyor. Ayrıca mutantlar konusundaki düşman çeşitliliği son derece tatmin edici. Düşmanlar ve her birinin farklı şekilde savaşması sizin de bölgede bir stalker olduğunuz hissini güçlendiriyor. İlk S.T.A.L.K.E.R oyunundaki silah kullanımını çok sevmiştim. Bu sene oynadığımda oyunun silahlar konusundaki görsel ve işitsel geri bildirimleri hiç iki bin yedi yılında yapılmış gibi hissettirmiyordu. Haliyle yeni oyuna da benzer beklentilerle girdim. Evet, S.T.A.L.K.E.R ikide silah kullanmak gerçekten çok keyifli. Zorluklarıyla bile çok keyifli. Silah sayısı ve çeşitliliği, yapılabilen özelleştirmeler derken birbirinden farklı onlarca silaha sahip olabiliyorsunuz. Ayrıca eklentilerle A K yetmiş dördünüzün altına bir bomba atar takabiliyor Veya fragmanlarda gördüğünüz gibi keskin nişancı tüfeğinize bir de pompalı tüfek fonksiyonu ekleyebiliyorsunuz. Yapay zeka, düşman çeşitliliği ve silah kullanımı tarafında S.T.A.L.K.E.R ikinin son derece başarılı bir iş çıkardığını rahatlıkla söyleyebilirim.